Zeynep'ten çok engelli benim zaten. Ben kendimi engelli görmüyorum ki Zeynep'i ben engelli göreyim. Niye bu bana geldi? Niye bu beni buldu? Yani ben rahat olamayacak mıyım? Ben beklemiyordum dedim. Sonra dedim Nuri akıllı ol. Belki de bu senin mükafatın. Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Bu senin mükafatın.
Zeynep üçüncü çocuğum. İki oğlandan sonra bir kızım olsun diye çok istedim. Doktora ilk gittiğimde şöyle bir baktı. Dedi ki işte engelli olabilir dedi. Fiziksel veya zihinsel dedi.
Sonra tıp fakültesine götürdük. Tıp fakültesinde kontrole girdi. Sonra kontrole girince doktorlar beni çağırdılar. Dediler bak kardeşim, bu çocuğun özürlü olabilir. Büyük bir ihtimalle öyle olacak. Özrü ne olur dedim. Zihinsel engelli dedi. Zihinsel engelli olabilir, çok ağır olabilir, çok hafif olabilir. Bak sen de engellisin, sen de sakatsın. İki tane çocuğun var, sen bunu kaldıramazsın. Gel bunu alalım dedi, kurtul dedi, rahat edersin dedi. Bana çok ağır geldi inancım gereği çok ağır geldi. Bunu bana Rabbim verdiyse bunun kolaylığını da verir, bunun bereketini verir, bunun her şeyini verir. Dedim ki doktor bey, ben bunun doğumuna hazırım. Ben bunu kabul ediyorum ve bu çocuğu istiyorum ben dedi.
Doğum zamanı gelip de doğduktan sonra hiç sesi çıkmıyordu, hiç ağlamadı.
Sessiz, sakin, ölü gibi doğdu. Sonra işte hemşireler müdahale ederek ağlamaya başladı. Sonra küveze aldılar.
Küveze yatırdılar. Yarım saat, bir saat sonra çocuk çabalamaya başladı. Dediler bu çocuk Down sendromlu. Hemen adını koydular orada.
O anda ben şok yaşamaya başladım. Dedi ki Nurettin Bey, dediğim oldu. Bundan sonraki yaşamında sana kolaylıklar diliyorum. Allah sana sabır versin. Hadi inşallah başarırsın. Doktorun yanından dışarı çıktım.
Düşünmeye başladım. Niye bu bana geldi? Niye bu beni buldu? Yani ben rahat olamayacak mıyım? Ben beklemiyordum dedim. Sonra dedim Nuri akıllı ol. Belki de bu senin mükafatın. Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Bu senin mükafatın.
İlk 8-9 ayına kadar kabullenemiyorsun. Kabullenemiyorsun ama anne içgüdüsü, merhamet, şefkatten dolayı ister istemez yine de benim çocuğum diyerekten sevgini, saygını, şeyini esirgemiyorsun. Şefkatini, merhametini esirgemiyorsun. Sürekli üstüne düşüyorsun hasta diye.
Zeynep'e gül gibi baktı. Zeynep'i mis gibi yetiştirdi. Zeynep evin neşesi olmaya başladı.
Zeynep'im kucaktaydı o zaman işte. 2-2,5 yaşlarında o civarlardaydı. Annemi hastaneye götürmek istedim. Hastanede gittik. Doktorun sırasını beklerken bilmediğimiz bir bayan bu çocuğun annesi kim diye döne döne beni arıyor. Ben dedim ki ne oldu, bir şey mi oldu dedim. Yok dedi, bu çocuk dedi zihinsel engelli galiba dedi. Evet dedim. Kim, senin çocuğun mu? Evet dedim. Dedi bunu dedi ne kadar dedi erken eğitime şey yaparsanız dedi o kadar dedi başarı sağlarsınız, o kadar verim alırsınız dedi. Hatta sizi dedi hastane çıkışı götürebilirim, gezdirebilirim dedi. Ben dedim burada yaşamıyorum dedim. Ben küçücük çocuğu, arkada iki tane küçük çocuklarım var dedim, ilkokula gidenler. Nasıl getireyim götüreyim dedim. Ondan sonra yok dedi, siz dedi şeye kadar, garajlara kadar getirin biz oradan alırız falan dediler. Yok dedik olmaz şöyle böyle derken hatta götürdü yerini, okulu falan gezdirdi bize. Ziyaret ettik oraları. Ondan sonra eşime telefon ettim, böyle böyle orada var mıdır diye. Araştır, tamam araştırırım dedi, vardır mutlaka dedi.
Eğitimi araştırdık. Okulun yeni açıldı, yeni açılmış. Gittik annesiyle beraber Zeynep'i aldık. Okula baktık. Okulda hep Zeynep gibi çocuklar, daha ağırı, daha iyisi.
Çocuk dedim oturamıyor dedim. İlla oturttur zannediyor. Oturamıyor dedim. Sen oturttur oturttur dedi okulun müdürü. Oturtturduk, oturdu. Normalde oturmuyordu. Hemen oturdum böyle kayıp gidiyordu.
Benim işim var, gündüzleri çalışıyorum. Annesi götürüyor, getiriyor. Annesi orada gerekeni yapıyor, yemeğini yapıyor, altını temizliyor.
Servisle birlikte bir sene kucağımda götürdüm getirdim. İşte biraz epey ortama alıştı. Oradaki öğretmenlere, oranın ortamına alıştı.
Bütün yük annelerin sırtında. Anneyi nasıl rahat edebilirim? Anne huzurlu olursa evin içerisinde, anne huzurlu olursa çocuklarımız mutlu olur, ailemiz huzurlu olur. Zeynep büyüdü, okul değiştirmeye başladı. Okul değiştirince ben dayanamadım bu sefer. İş yerimi değiştirdim. Zeynep'in okuluna geçtim. Geçtiğimde ben Amasya Engelliler Spor Kulübü Başkanıyım.
Ve engellilere spor yaptırmakla mükellefim. O çocuklara hep yardım ediyorum. Sadece Zeynep'e değil, Amasya'daki bütün engelli çocuklara, engelli insanlara, herkese spor yaptırmaya uğraşıyorum.
Zeynep'im.
Antrenmana gidiyoruz, spora gidiyoruz. Sporda seni ben yeneceğim.
Allah'ım ya sen.
Kim yenecek? Kim yenecek? Kim? Kim? Kim?
Ben.
Kim?
Ben.
Ben yeneceğim.
Ben
Ben yeneceğim kızım. Ben yeneceğim kızım. Ben yeneceğim seni.
Ben.
Ama sen beni yenersen sana bir sürprizim var.
Ben ya.
Tamam mı?
Ne diyor baba?
Sana bir sürprizim var.
Ne baba?
O sürpriz saklı.
Ne şarkı baba ya?
Sonradan göreceksin. Spor bittikten sonra nereye gideceğiz Zeynep'im?
Oku.
Okula.
Oku var evet.
Okulda kim var?
Ben ne yapayım?
Reyhan. Reyhan hocam var.
Evet.
Yerine gül ekseler, esmer kaday ben Ali. Bahtlı kız başına oy sanem, oy sanem.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Zeynep hoş geldin, nasılsın? Merhabalar. Hadi gel.
Zeynep spora başladı. Spora başladı. Okulun da spora başladıktan sonra kendine özgüveni gelmeye başladı. Ondan sonra Zeynep'e öğretmenler artık güvenmeye başladı. Zeynep'e ne görev verirse yapılıyor. Zeynep'e denildi ki etkinlik yapalım. Bu etkinlikte nasıl bir etkinlik olabilir? PS. 7 cüceler oynayalım. Zeynep de Pamuk Prenses olsun. Ve Zeynep Pamuk Prenses oldu. Orada o Zeynep'in Pamuk Prensesi oynaması, bir şeyler başarması, kenara geçtim ve ağlıyorum. Hem de ağlıyorum. Demek ki dedim kızım her şeyi yapabilecek durumda.
Bayağı bir büyüdü kızımız.
İlkokul bitti, ortaokul bitti, lise bitti. Sabah kalktı mı bir yüzünü yıkar, üstünü başını düzenler. Bazen gönlü olursa kalkar, hizmet eder, getir götür işlerine. Süpürge yapmasını çok güzel bilir işte. Çorba karıştırır arada. Yemeklerimi gelir gider karıştırır.
Zeynep'i bu sefer profesyonelce spor aldırması, spor yapmasını nasıl yapabilirim, nasıl yapabilirim? Ve salona, spor salonuna gittik. Orada masa tenisi hocalarıyla görüştüm. Normal çocukların içerisinde, normal çocuklar seninle beraber kurs açarız ve Zeynep'e spora devam ettiririz. Yavaş yavaş ilerlemesini gördüm. Çalıştığın zaman her şey başarır. Bu çocuk da bunu başarır dedim. Başarır dedim ve başladık. Ne koşulda olursa olsun eğer antrenmanlara devam ederse bu işi sevdi. Antrenmanları süper olarak devam ediyor. Hocam nasıl? Ama o hocaya da helal olsun. O hocaya da helal olsun. Normal çocuk bir ayda, iki ayda alabiliyor eğitimi. Zeynep'e bir senede onların verdiği, aldığı şeyi Zeynep bir senede, iki senede alabiliyor. Çok geç ilerlemiyor ama yapabiliyor. Ama sabır gerekiyor. Ama özveri gerekiyor. Ama arkasını bırakmamak gerekiyor. Devam etmek gerekiyor. Devam edersen olacağına ben inandım. İnandım. Her sene üçüncülükten başladık, ikinciliğe çıktık, birinciliğe çıktık. Ondan sonra ya şey yaptıkça başarılar gelmeye başladı. Başarılar geldikçe ben mutlu oldum.
Sevgini, ilgini eksik etmediğin sürece başarı sağlayacağına inanıyorum. Ümidini kaybetmeyeceğin. Bir hedefin olacak. Eksik etmedik yanımızdan her şeyle. Markete gitsek, pazara gitsek, yola çıksak, yani hep yanımda olsun istedim. Sesi, soluğu, varlığı yanımda olsun istedim. Bazen Zeynep'i çağırırım, mutfaktan seslenirim. Gel Zeynep kızım, kek yapak seninle beraber diyeyim. Sevinerek, güvenerek gelir. Ondan sonra malzemelerini hazırlarız. Birlikte koruk, birlikte o sürekli çırpmasını yapar. İşte şunu koyacak kızım, bunu koyacak kızım, şunu getir, bunu getir. Onları getirir, yaparız birlikte, fırına sürerik. Zevkle yapmasını istiyor yani kek yapmasını çok seviyor.
Harman yeri sürseler, oy sanem, oy sanem. Yerine gül ekseler, esmer kaday ben Ali. Yerine gül ekseler, esmer kaday ben Ali. Bahtlı kız başına, oy sanem, oy sanem.
Bana bir huzur geldi. Bana bir şey geldi, rahatlık geldi. Zeynep dedim, hani bizim şeyimiz, endişemiz, annelerin, babaların endişesi. Biz öldükten sonra Zeynep ne yapacak? Nasıl yaşayacak? Zeynep esasında öğretirsen, bu çocuklara öğretirsen her şeyi yapabilecek durumda. Yapabilirler yani.
Kızımla işte hep beraber olmak isterdim. Her zaman dışarı çıksam da, içeride de olsa, evde de olsa kimseye güvenemezdim. Kimseye bırakmak istemezdim kızımı.
Zeynep kalkar hemen elini yüzünü yıkar, üstünü başını hazır giyer, annesi kahvaltısını hazırlar. Zeynep spor çantasını sırtına takar. Hadi baba, hadi baba der ve arabaya bineriz. Bakım evinde Zeynep'i teslim ederim. Orada Reyhan hocam alır. Reyhan hocam orada spora devam ettirir, hafif sporlara.
Zeynep haftanın 5 günü geldiğindeki günlerde genellikle hani spor yaparak vakit geçiriyoruz. Spor salonunda aktivitelerimiz oluyor. Zeynep ilk geldiği zaman burada şöyle söyleyeyim, hani gergindi. Çok sosyal bir kız değildi. Çok arkadaşlıkları yoktu. İletişim sıfırdı. Ama buraya geldikten sonra Zeynep günden güne fırsat verildikçe, doğru iletişim, doğru konuşmaları öğrendikçe arkadaşlarıyla çok güzel vakitler geçirmeye başladı. Eğlendi, eğlendikçe de öğrendi, öğrendikçe daha iletişimleri daha kuvvetli olmaya başladı. Aslında fırsat verilmesi gerekiyor Zeynep'e. Zeynep'e zaman verilmesi gerekiyor.
Geldiği süreçte çeşitli kurs faaliyetlerimiz var, onlara devam ediyor. En sevdiği şey zaten resim yapmak, spora zaten ilgili. Babası Nurettin Bey'den dolayı futbola da hakim. Down sendromlardaki inat durumu aslında özel gereksinimli çocukların çoğunda olan inat durumuna çok benzer bir şey. Biz günlük hayattaki Kurduğumuz cümleleri özel gereksinimli çocuklara da kuruyoruz ama burada işleyişi anlatırken atlıyoruz. Çok hızlı bir şekilde eyleme geçmelerini bekliyoruz ya da onların isteklerini göz ardı ederek kendi isteğimizi dayatarak bir şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Biz bu kurumda bunu yendik aslında. Zeynep buradayken öyle çok fazla hani inat durumu, karşı çıkma, yapmıyorum gibi söylemlerde bulunmuyor. Çünkü biz önce yapacağı şeyi açıklıyoruz. Zeynep'in isteğine göre mi, onun ilgilerini giderecek şekilde mi? Hocalarımız da bu konuda çok ilgililer.
Zeynep'le güzel bir egzersizlerimizle başlıyoruz. Bisiklet, yürüyüş bantı, karın egzersizlerimizle başlıyoruz. Çünkü Zeynep'in kilo problemi var. Onun için benim burada Zeynep'e yaptığım aktivite sağlıklı nasıl beslenebilirim? Nasıl düzenli spor yapabilirim? Benim amacım onu kazandırmak.
Özel gereksinimli çocuklara tabii ki de en başta anneler destek çıkıyor. Öz bakım becerileri olsun, ev içi işler olsun, hani kıyafet, giyim, temizlik. Bunlar da annelerimiz kültür gereği öne çıkıyor ama buraya geldikleri zaman annelerimiz de evde nefes alıyor çocuklarımız için ama çocukların dışarıyla iletişimini daha çok babalar sağlıyor. Sosyal etkinlikler olsun, gezmek, tozmak, mesela Nurettin Bey'in Zeynep'i spor faaliyetlerine götürmesi Zeynep'te büyük bir özgüven gelişimine sebebiyet verdi. Çünkü Zeynep buraya ilk geldiği zamanlarda çok içe kapanık, kendini ifade etmede güçlük duyan, kendi ilgi ve yeteneklerinin farkında olmayan bir kızımızdı. Nurettin Bey'in de desteği sayesinde çok farklı ilgi alanları edindi.
Zeynep'ten çok engelli benim zaten. Ben kendimi engelli görmüyorum ki Zeynep'i ben engelli göreyim. Zeynep engelli değil ki. Zeynep sadece çok saf, çok temiz, kötülük nedir bilmiyor. Sadece Zeynep'i kötülüklerden koruyorum. İnsanların da Zeynep'e acımasını istemiyorum. İmkanı sağladıkça Zeynep zaten her şeyi yapabileceğine ben inanıyorum. Görmüyorum yani, engel diye bir şey yok. Öyle bir şey kabul etmiyorum.
Biz burada danışmanlık hizmeti adı altında ailelerin önce bilgi kirliliğini ve bilgi eksikliğini gideriyoruz. Yani Down sendrom nedir, zihinsel engel durumu nedir, hepsi ayrı ayrı aslında. Bunları ailelere yansıtıyoruz. Onun dışında anne baba arasındaki o çatışma, doğan engelli çocuk yüzünden zaten onu bir problem olarak gördükleri için bilgileri de doğru bir şekilde aldıktan sonra o çatışmayı çözmeye gayret ediyoruz. Çünkü çocuğun engel durumu sadece çocuğu kapsamıyor, o evi de kapsıyor. Buna kardeşler de giriyor. Zeynep'in de zaten 2 tane abisi var. Bundan da mutlulukla bahsediyor.
Benden sonra Zeynep'in yalnız kaldığında veya abileriyle veya başka biriyle herhangi bir yerde kendi başına yaşayabileceğine ben artık inanıyorum. Niye inanıyorum? Çünkü Zeynep'e sevgiyi verdim. Zeynep'e öğrettik. Zeynep'e eğitimini verdirdik. Zeynep Azimle çalıştıktan sonra bir şeyi başaracağına ben artık inanıyorum.
Biz bu çocuklarımıza engelli demiyoruz. Bu kelimeye ben şahsi adıma çok karşıyım. Bu çocuklarımız bizim özel çocuklarımız. Özel ilgiye ve özel gereksinime çok ihtiyaç olan çocuklarımız. Bu yüzden ailelerinin kesinlikle erken yaşta kabullenip neler yapabilirimin arayışına girmeleri gerekiyor. Nurettin abi kızıyla küçük yaştan beri birebir ilgilenen bir baba. Baba ilgilendiği zaman annenin üzerindeki yük daha da hafifliyor. Annenin üzerindeki yük hafiflediği zaman oh bir nefes alabileyim diyebiliyor. Diyebildiği zaman kızına daha da çok iletişime geçebiliyor. Babaların biraz daha hani anneden yük aldığı zaman aile arasındaki ilişkiler de çok güzel gidebiliyor.
Özel gereksinimli çocuklar ailelerin hayat anlamı oluyor. Yani hepimizin bir anlam arayışını aradığı şu dünyada özel gereksinimli çocukların o durumu, o başarabilme kabiliyeti ve aile içindeki sevgi ve saygı bağlarının güçlenmesi ailelere çok iyi geliyor.
Anne ile baba eğer çocuklarının erken yaşta tanısı konulup birlikte bir şeyler yapabilirseler bu çocuklar çok başarılı olur. Bizden hiçbir farkları yok. Zeynep benim kadar yetenekli, benim kadar becerikli bir kız. Bazı çocuklar bir kere de öğrenir. Bizim özel çocuklarımız 5 kere de öğrenir ama mutlaka öğrenir.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
2, devam et. Güzel. Evet. Harika. Bravo. Evet.
Harman yeri sürseler, oy sanem, oy sanem. Yerine gül ekseler, esmer kaday ben alim. Yerine
Şimdi özel gereksinimli çocuklarımızı evde annelerimiz gayet koruyor ama dışarı çıktığında özel gereksinimli çocukların babalarının da onları koruması, onları ilgi göstermesi gerekiyor. Bu konuda da babalarımıza çok iş düşüyor. Çocukları reddetmek yerine onları kabul ederek, çünkü gerçekten özellikle kız çocuklarımız babalarına çok ihtiyaç duyuyor. Bu konuda babalarımıza da çok görev düşüyor. Sonuçta bu reddedilecek bir şey değil, hayatın gerçeği. Özel gereksinimli çocuklar her yerde var.
Tavsiyem erken yaşta tanı, eğitim ve anne babanın birlikte yol almaları gerekiyor. Bence babalara fırsat verilmesi gerekiyor. Nurettin abi örnek bir baba. Kesinlikle bu konuda örnek bir baba diyebilirim.
Harman yeri sürseler, oy sanem, oy sanem. Yerine gül ekseler, esmer kaday ben Ali. Yerine gül
Gündüz bakım evinden çıkarız. Sporda Zeynep'in başarılı olabilmesi için Zeynep'in en çok sevdiği piknik alanları, bu göl kenarına geliriz bu arabaya. Burada Zeynep'le semaver yakarız. Mangal yakarız. Zeynep'le burada balık tutarız.
oy sanem, sevdiğine verseler.
Zeynep benim çayımı döker. Mangalımı yakar. Mangalımı <laughs> yelpaze yapar. Sonra beraber yeriz, içeriz. Eve gittiği zaman da itirazları azalır. Sanki piknik yerindeymişiz gibi Zeynep kendi başına yapabilecekleri her şeyi yapar. İşte sporun, işte rahatlığın, işte babanın, işte gündüz bakım evinin bizlere sağladığı güzellikler, bize sağladığı rahatlıklar.
Zeynep, yaşama sevincini kaybeden insanlara en güzel örneklerden bir tanesidir. Hayatı dolu dolu yaşayan, her an, her dem neşe içerisinde ve çevresine umut aşılayan, gülücük dağıtan bir kızımız. Sevgi dolu. Babası Nurettin Tufanoğlu, Amasya Engelliler Spor Kulübü Başkanı. Amasya'daki özellikle spor aşkı engel tanımaz düşüncesiyle hareket ederek birçok engellinin spor yapmasına vesile olmuş bir arkadaşımız. Bu vesileyle ben bütün babalara sesleniyorum. Özellikle de özel çocuğu olan babalara, gelin bir an evvel çocuğunuzla daha yakından ilgilenin. Annelerden sadece bu konuyu annelere bırakmayın ve kısa zamanda daha güzel neticeler alacağınızı hep beraber göreceğiz.
Zeynep bakım evine gittiği zaman o zaman rahat oluyoruz. O zaman biz rahatlıyoruz. Annesi rahatlıyor, ben rahatlıyorum. Annesiyle daha güzel vakit geçirebiliyoruz.
Anneler evde yoruluyor. O çocuklara bakmakla olsun, ev işleri olsun yoruluyor. Babalar biraz arada alıp gezdirmeli, spora yönlendirmeli, başka etkinlikleri yönlendirmeli. Biraz anneler de nefes alsın, anneler de dinlensin.
Özel çocuğa sahip olmak hayatın sonu değildir.
Günümüzde özellikle özel çocuklar noktasında baba erken yaşlarda devreye girerse anne ile baba arasındaki çocuğun toplumla kaynaştırılması noktasındaki köprü erken atılmış olur. Dolayısıyla da çocuklar hayata daha iyi hazırlanırlar.
Engelli çocukların babaları annelerin yanında olsun, yanında olduğunu hissettirsin, sevgisini, saygısını, ilgisini hissettirsin, o yeter. Anne her şeyi başarır.
Biz Zeynep'i diğer çocuklardan ayrı görmüyoruz. Biz Zeynep'i diğer insanlardan ayrı görmüyoruz. Tam tersine Zeynep'i birçok hususta kendimize örnek kabul ediyoruz. Engellilerin toplumla her alanda barışması noktasında anne ile birlikte hareket etmeleri beraberinde başarıyı getirmiştir. Öyleyse çocuklarımıza sevgiyle, sabırla ve azimle yaklaşalım.
Ben sevgiyle, saygıyla